Allah. Ne güzel ya. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ha kendime uygulayayım. Bir tanesi dedi ki abi uygula kendine. Bak. Ne rezil insanım ya. Bunu nasıl dedim ya? Ulan ne alçak bir. Bu kadar olmaz ya. Kendi kendine nefret ediyor ya. Nasıl dedim ya? Niye dedim ya? Keşke yapmasaydım. Kardeşim o beşeriyetindir. O beşeriyetindir. Keşke deme. Çünkü o zamanın doğruları öyleydi. O zaman elindeki malzemelerle o kararı vermen, o adım atman en doğruydu. Şimdi onu yanlış görmen 5 sene sonraki kültürünle, aldığın bilgiyle, fazilet ve kemalat olgunlukla geçmişine diyorsun ki o yanlıştı. Hayır, o o zaman doğruydu. Haram olmamak şartıyla o zaman senin doğrun oydu. Yeme kendini. Ayır kendini. Ve de ki benim beşeriyetim yok mu be kardeşim? Beşeriyetim hepsini işgal etmişti. Beşeriyeti, ubudiyeti, vazifedarlığı. Beşeriyeti galip olan adam beşeriyeti gözüküyor diyeceksin ki şu anda beşeriyeti var. Ama 2 saat sonra, 2 saat sonra en büyük kavgada sabredersin, 2 saat sonra bu hal olmayacak. Öfke, nefret, adavet anında 2 saat sonra ne olacak bu kavga? Yok olacak. O zaman gerek yok. Yani beşeriyetimizi ayırırsak ötekileri kurtarmış oluruz. Rahat ederiz.